Merhaba, Instagram kullanıyor musunuz?
Hayır, kullanmıyorum.
E, üç dört gündür kapalı. Bu konuyla ilgili ne söylemek istersiniz?
Açılmasın daha iyi.
Böyle daha mı iyi hayat?
Evet, çok bağlanıyorduk çünkü.
Aklım hep orada. Tamam, sakin. Ben dönemeyeceğim.
Arif otur
Ben dönemeyeceğim benim.
Biraz kendi özümüze döndük ama Instagram'da iş yapanlar için kötü bir tecrübe oldu. İnşallah düzelir.
Yani kapalı kalmasa da bir şey olmayacak. Açılsa daha mantıklı yani. Bir işe yaramıyor kapalı kalması. Saçma sapan bir nedenle kapatıyorlar işte.
Kullanmıyorum.
Sizce hep böyle mi kalsın? Açılması mı daha iyi, kapalı mı kalması daha iyi?
Kullanan insanlar var. O yüzden onlar için tabii oradan bilgi paylaşımı vesaire oluyor. İnsanlar da kullanıyor, seviyorlar. O yüzden bence kapalı kalmasının pek bir faydası olacağını düşünmüyorum. Yani kullanmak isteyen insanlar için. O yüzden bence açılsa tabii ki kullanan insanlar için iyi olur diye düşünüyorum.
Bir şey yok yani. Herkes paylaşım yapamıyor artık. Ee, onunla alakalı olarak e, bakalım yani ilerleyen süreçte göreceğiz neler olacak.
Bence gayet güzel.
Öyle mi? Detoks mu oldu?
Sosyal medyaya bağlı olmamak gerekiyor bence. Her hayat daha güzel bence.
Ben kullanmıyorum ki.
Kapanması iyi olmadı tabii ki. <laughs> E, açılırsa bir an önce seviniriz.
Ya bilmiyorum ya. Instagram çok zaman aldığını düşünüyorum.
Memnun musunuz bu durumdan yoksa zor mu?
Hayır, kesinlikle değil.
Açılsın mı?
Açılsın tekrar, evet.